Yaklaşık olarak sekiz aydır bu toz bulutu içerisindeyiz. Bahçelerimizdeki ağaçlarımız, sebzelerimiz, evimizin içi dahi bembeyaz kaya tozu ve dışarı çıkıp da oturmaktan bile artık imtina ediyoruz. Lütfen birileri sesimizi duysun.
Her gün temizlik yapmamda gördüm ki beyaz beyaz tozlar var mutfağımda, camımda. Ben de öksürükler başladı. Metrodan çıkıp gelirken, ki evim yakın metro kullanıyordum. Şu anda on gündür metro kullanmıyorum. Çünkü su damlacıkları gibi bir şeyler soluduğumu hissettim ve sürekli bende öksürük başladı. Artık e, alerji olduğumu düşünüyordum. Fakat bir hafta oldu camlarımı kapattım. Benim öksürüğüm yok oldu.
İşte bunun gibi günde tam elli tane kamyon geliyor buraya. Alın bakın, bir tane daha geldi işte. Evet. Toza bakın, toza bakın.
Altınşehir Mahallesi Muhtarı Melahat Şanal ben. Arkamda gördüğünüz bu kaçak beton santrali yaklaşık bir sene önce mahallemizi üç mahallenin ortasına konuldu. Kaçak olduğu tespit edilen bu santral Nilüfer Belediyesi'nce üç kez mühürlendi ve yıkım kararı alındı. Buna rağmen kaçak beton santrali faaliyetlerine devam ederek bizleri zehirlemeye devam ediyor.
Sağlık sorunlarımız, psikolojik sorunlarımız, trafik sorunlarını çok büyük şekilde yaşıyoruz. Tozu, kiri, pisliği, yani bunları saymıyorum. Hiç beklenmedik bir şekilde ciğerlerimin sıkıştığını, hava kullanmak zorunda olduğumu söyledi doktorum. Ve e, bu sorunu aylar sonra kızımda ve de eşimde e, yaşamaya başladı. Savrulan toz parçacıkları bizi çok büyük e, şekilde etkiledi.
Evet, yani gördüğünüz gibi tozu önlememizin başka bir yolu yok. Ee, bu şekilde e, filtre bezi takmak zorunda kaldık. Bu e, yüksek dokumalı endüstriyel filtre bezi. Emin olun ben bunu söktüğüm anda en geç yarım saat içinde bütün ev olduğu gibi toz içinde kalır ve bunları bir sürekli, tabii çocuklar, ev, eşim, ben sürekli sormak zorunda kalıyoruz.
Mahalle halkının çağrısı neticesiyle burada üç dört gündür çalışmalar yürütüyoruz. Ve inanın burada yaşamak değil, üç dört saat geçirdiğimizde bile o burnumuzdaki, boğazımızdaki tıkanıklık hissi, yanma hissi gerçekten sağlıksız bir ortam olduğunu gösteriyor. Buradaki insanların bir yıldır maruz kaldıkları bu kirli hava gerçekten ileride onların ciddi sağlık problemleri yaşayacağını gösteriyor.
Merhaba, ben Naciye Kemiş, Ertuğrul Mahallesi muhtarıyım. Maalesef ki mahallemizde kaçak bir beton
<laughs>